Vergi Usul Kanunu Çalışma Notları, üç dört. birinci Kısım Genel Esaslar. ikinci ve üçüncü Bölüm Süreler ve Vergi Alacağının Tayini. A Bölümün Çok Kısa Özeti. Kanunun bu bölümü vergi işlemlerindeki süreler ve vergi alacağının belirlenmesi süreçlerini düzenlemektedir. Kanuni ve idari sürelerin nasıl belirlendiğini açıklarken, tebliğ yapacak idarenin süreyi on beş günden az olmamak şartıyla belirleyebileceğini belirtir. Ayrıca, mücbir sebeplerle gecikme durumunda sürelerin nasıl durduğunu ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bu durumları ilan etme yetkisini detaylandırır. Kaynak, mirasçılara geçen ödevlerde ölüm halinde sürelerin uzamasını ve zor durumda olanlara mühlet verilmesi şartlarını açıklar. Son olarak, vergi alacağının doğuşundan başlayarak, tarh, tebliğ, tahakkuk ve tahsil gibi vergilendirme aşamalarının hukuki tanımlarını yapar. B. Kısa cevaplı sorular. birinci Vergi muamelelerinde sürelerin belirlenmesi nasıl gerçekleşir? Kanunda açıkça bir süre belirtilmemişse hangi kural uygulanır? Vergi muamelelerindeki süreler doğrudan vergi kanunları ile belirlenir. Eğer bir durum için kanunda açıkça bir süre belirtilmemişse, tebliğ yapacak olan idare, on beş günden az olmamak kaydıyla bir süre belirler ve bunu ilgiliye tebliğ eder. İkinci mücbir sebep durumunda vergi süreleri nasıl etkilenir ve bu hükmün uygulanabilmesi için hangi koşul gereklidir? Mücbir bir sebebin varlığı halinde, bu sebep ortadan kalkana kadar süreler işlemez ve tarh zaman aşımı da işlemeyen süre kadar uzar. Bu hükmün uygulanması için mücbir sebebin ya herkesçe biliniyor olması, malum olması ya da ilgililer tarafından ispat veya tevsik edilmesi zorunludur. Üçüncü Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın mücbir sebep hali ilan etme yetkisi hangi kriterlere dayanır ve bu yetkiyi nasıl kullanabilir? Hazine ve Maliye Bakanlığı, bölge, il, sektör gibi çeşitli kriterleri veya afete maruz kalma durumunu dikkate alarak mücbir sebep hali ilan etmeye yetkilidir. Bu yetkisini beyannameleri toplulaştırma, yeni beyanname verme süreleri belirleme veya beyanname verme zorunluluğunu kaldırma şeklinde de kullanabilir. Dördüncü bir mükellefin vefat etmesi durumunda, mirasçılara geçen vergi ödevlerinin yerine getirilmesi için bildirme ve beyanname verme süreleri nasıl değişir? Vergi kanunlarında özel bir hüküm bulunmadığı takdirde, ölüm sebebiyle mirasçılara geçen vergi ödevleri için bildirme ve beyanname verme sürelerine kanuni sürelere ek olarak üç ay eklenir. Beşinci mühlet verme nedir ve hangi koşullarda Maliye Bakanlığı tarafından mükelleflere tanınabilir? Mühlet verme, zor durumda olmaları nedeniyle vergi ödevlerini süresinde yerine getiremeyecek olanlara Maliye Bakanlığı tarafından ek süre tanınmasıdır. Bu mühletin verilebilmesi için mükellefin süresi dolmadan yazılı talepte bulunması, mazeretinin kabul edilebilir olması ve vergi alacağının tehlikeye girmemesi gerekir.
altıncı Vergi kanunlarında hafta veya ay olarak belirtilen sürelerin bitiş tarihi nasıl hesaplanır? Sürenin bittiği ayda başlangıç gününe denk gelen bir gün yoksa ne olur? Süre hafta veya ay olarak belirlenmişse, başladığı güne son hafta veya ayda karşılık gelen günün tatil saatinde sona erer. Eğer sürenin bittiği ayda, başladığı güne denk gelen bir gün bulunmuyorsa, süre o ayın son gününün tatil saatinde biter. yedinci Vergiyi doğuran olay nedir ve bu olay sonucunda ortaya çıkan vergi alacağı, mükellef açısından ne anlama gelir? Vergiyi doğuran olay, vergi kanunlarının vergiyi bağladığı olayın gerçekleşmesi veya hukuki durumun tamamlanmasıdır. Bu olayla doğan vergi alacağı, mükellef açısından ödenmesi gereken bir vergi borcunu teşkil eder. sekizinci Vergi Usul Kanunu'na göre tarh işlemini tanımlayınız. Bu işlem kim tarafından ve nasıl gerçekleştirilir? Tarh, vergi alacağının kanunlarda belirtilen matrah ve oranlar üzerinden vergi dairesi tarafından hesaplanarak miktarının belirlendiği idari bir işlemdir. Bu işlemle vergi alacağı miktar olarak tespit edilir. dokuzuncu Vergilendirme sürecinde tebliğ işleminin tanımı ve amacı nedir? Tebliğ, vergilendirmeyi ilgilendiren ve hukuki sonuç doğuran hususların yetkili makamlar tarafından mükellefe veya ceza sorumlusuna yazılı olarak bildirilmesi işlemidir. Amacı, ilgili kişileri yasal durumları hakkında resmi olarak bilgilendirmektir. onuncu Verginin tahakkuku ve tahsili arasındaki temel farkı açıklayınız. Verginin tahakkuku, tarh ve tebliğ edilmiş bir verginin ödenmesi gereken aşamaya gelmesidir, borcun kesinleşmesi. Verginin tahsili ise, tahakkuk etmiş bu borcun kanuna uygun bir şekilde mükellef tarafından ödenmesi işlemidir. Vergi Usul Kanunu, M D on dört yirmi dört, Tarama Testi. birinci Vergi Usul Kanunu'nun on dördüncü maddesine göre, kanunda süresi açıkça yazılı olmayan hallerde, idare tarafından verilecek süre en az ne kadar olmalıdır? A yedi gün, B on gün, C on beş gün, D bir ay. Cevap, C on beş gün. Açıklama, madde on dörte göre, kanunda açıkça yazılı olmayan hallerde on beş günden aşağı olmamak şartıyla bu süreyi, tebliğ yapacak olan idare belirler. İkinci Vergi Usul Kanunu'nun on beşinci maddesine göre, mücbir sebep hali tarh zamanı aşımını nasıl etkiler? A. Zaman aşımı süresi işlemeye devam eder, değişmez. B. Zaman aşımı süresi durmaz, ancak ceza kesilmez. C. İşlemeyen süreler kadar zaman aşımı süresi uzar. D. Zaman aşımı süresi sıfırlanır ve baştan başlar. Cevap, C. İşlemeyen süreler kadar zaman aşımı süresi uzar.
Açıklama, madde on beşe göre, mücbir sebeplerden herhangi birinin bulunması halinde bu sebep ortadan kalkıncaya kadar süreler işlemez ve tarh zaman aşımı işlemeyen süreler kadar uzar. Üçüncü Vergi Usul Kanunu'nun on altıncı maddesine göre, vergi kanunlarında özel hüküm yoksa, ölüm halinde mirasçılara geçen bildirme ve beyanname verme sürelerine ne kadar süre eklenir? A bir ay, B üç ay, C on beş gün, D yedi gün. Cevap, B üç ay. Açıklama, madde on altıda, ölüm dolayısıyla mirasçılara geçen ödevlerin yerine getirilmesinde bildirme ve beyanname verme sürelerine üç ay ekleneceği belirtilmiştir. Dördüncü Vergi Usul Kanunu'nun on yedinci maddesine göre, zor durumda olanlara Maliye Bakanlığı tarafından mühlet verilebilmesi için aşağıdaki şartlardan hangisi aranmaz? A. Mühlet isteyenin sürenin bitmesinden evvel yazı ile istemde bulunması. B. Verginin alınmasının tehlikeye girmemesi. C. Mazeretin makam tarafından kabule layık görülmesi. D. Mükellefin daha önce hiç ceza almamış olması. Cevap, D. Mükellefin daha önce hiç ceza almamış olması. Açıklama, madde on yedide mühlet verme şartları sayılmıştır. Yazılı istem, mazeretin kabulü, vergi alacağının tehlikeye girmemesi. Daha önce ceza almamış olmak gibi bir şart metinde yer almaz. beşinci Vergi Usul Kanunu'nun on sekizinci maddesine göre, sürenin gün olarak belli edildiği durumlarda süre ne zaman başlar? A. Tebliğ edildiği gün başlar. B. Tebliğ edildiği gün hesaba katılmaz, takip eden gün başlar. C. Tebliğ edilen haftanın ilk günü başlar. D. Tebliğ edilen ayın son günü başlar. Cevap, B. Tebliğ edildiği gün hesaba katılmaz, takip eden gün başlar. Açıklama, madde on sekiz bir'e göre, süre gün olarak belli edilmişse başladığı gün hesaba katılmaz ve son günün tatil saatinde biter. altıncı Vergi Usul Kanunu'nun yirminci maddesine göre verginin tarhının tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Verginin kanuna uygun surette ödenmesidir. B. Verginin miktar itibariyle tespit eden idari muameledir. C. Verginin ödenmesi gereken safhaya gelmesidir. D. Vergilendirmeyi ilgilendiren hususların mükellefe bildirilmesidir. Cevap, B. Verginin miktar itibariyle tespit eden idari muameledir. Açıklama, madde yirmide tarh, vergi alacağının kanunlarında gösterilen matrah ve nispetler üzerinden hesaplanarak bu alacağı miktar itibariyle tespit eden idari işlem olarak tanımlanmıştır. yedinci Vergi Usul Kanunu'nun on sekizinci maddesine göre, sürenin son günü resmi tatile rastlarsa süre ne zaman biter? A. Tatil gününün tatil saatinde biter. B. Tatilden önceki son iş gününün tatil saatinde biter. C. Tatili takip eden ilk iş gününün tatil saatinde biter. D. Tatil süresi kadar süreye ekleme yapılır. Cevap, C. Tatili takip eden ilk iş gününün tatil saatinde biter.
Açıklama, madde on sekiz dört'e göre, resmi tatil günleri süreye dahildir ancak sürenin son günü resmi tatile rastlarsa tatili takip eden ilk iş gününün tatil saatinde biter. sekizinci Vergi Usul Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre vergi alacağı ne zaman doğar? A. Vergi dairesi mükellefe tebliğ ettiğinde. B. Mükellef beyanname verdiğinde. C. Vergiyi bağlayan olayın vuku veya hukuki durumun tekemmülü ile. D. Vergi mahkemesi karar verdiğinde. Cevap, C. Vergiyi bağlayan olayın vuku veya hukuki durumun tekemmülü ile. Açıklama, madde on dokuz A göre, vergi alacağı, vergi kanunlarının vergiyi bağladıkları olayın vuku veya hukuki durumun tekemmülü ile doğar. dokuzuncu Vergi Usul Kanunu'nun yirmi ikinci maddesine göre tahakkuk neyi ifade eder? A. Verginin hesaplanmasını. B. Verginin tahsil edilmesini. C. Tarh ve tebliğ edilen verginin ödenmesi gereken safhaya gelmesini. D. Verginin matrahının belirlenmesini. Cevap, C. Tarh ve tebliğ edilen verginin ödenmesi gereken safhaya gelmesini. Açıklama, madde yirmi ikide tahakkuk, tarh ve tebliğ edilen bir verginin ödenmesi gereken bir safhaya gelmesi olarak tanımlanmıştır. onuncu Vergi Usul Kanunu'nun on beşinci maddesine, yirmi beş Aralık iki bin yirmi dört değişikliği, göre, bakanlık mücbir sebep halini uzatma yetkisini kullanırken, mücbir sebebin vuku'a geldiği tarihi izleyen en çok kaçıncı ayın sonuna kadar süre verebilir? A. altıncı ay. B. on ikinci ay. C. on sekizinci ay. D. yirmi dördüncü ay. Cevap, C. on sekizinci ay. Açıklama, madde on beşin son fıkrasında, bakanlık, bu süreyi mücbir sebep halinin vuku'a geldiği tarihin rastladığı ayı izleyen on sekizinci ayın sonunu geçmemek kaydıyla uzatabilir hükmü yer almaktadır.